Bal Diyar'da her gün yeni masallar doğar. Bu masalların en eğlencelisi İbi'nin masalıdır. Olağanüstü bir şeyler görmek istiyorsanız hadi başlıyoruz.
Hmm.
Hmm.
Bunlar çok lezzetli.
Doktor V'nin yolladığı yiyecekler Bal Diyar lezzetlerini andırıyor.
Ee, şimdi ne yapacağız? Doktor V'den yeni bir görev gelmesini mi bekleyeceğiz?
Benim güzel bir fikrim var. Sonsuzluk Oteli'nde uzun bir tatil yapabiliriz.
Hı?
Otel şu an çok yakınımızda.
Hmm.
Uzayda yolculuk eden bir otel. Çok güzel olur.
Paramızı idareli kullanmalıyız. Bu tatil bize pahalıya patlayabilir.
Biz de kısa bir tatil yaparız.
Bilemiyorum.
Şey, bence de kısa bir tatil hak ettik.
Aslında haklısın. Uzun zamandır eğlenceye zaman ayırmıyoruz.
Hem kaydıraklardan da kayarız. Baksanıza çok eğlenceli görünüyor.
Madem öyle, o zaman gidip birkaç gün tatil yapalım.
Evet, tatil.
Evet, tatil. Yuhu!
Otel kontrol, limana yaklaşıyoruz.
Anlaşıldı. Beş numaralı platforma inebilirsiniz.
Oo, çok heyecanlıyım.
Merhaba, ben tatil rehberinizim. Sonsuzluk Oteli'ne hoş geldiniz.
Merhaba robot. Anlat bakalım otelde neler var?
Otelimiz siz konuklarımıza dolu dolu eğlence vaat ediyor. Odalarınıza yerleşmeden önce ünlü yaylı çalgı virtüözü Ormon'un konserinin az sonra başlayacağını hatırlatayım.
Ne? Ormo mu? Ben onun hayranıyım.
Ben de konsere gitmek isterdim ama bütçemiz kısıtlı. Hmm, ah, ah.
Tosi lütfen, bu konseri kaçıramayız.
Konser için son dört koltuk.
Ne olur Tosi, gidelim.
Hmm?
Hadi Tosi, yap bir güzellik.
Ah, size karşı koymak imkansız.
Heyo, gidiyoruz.
Heyo, gidiyoruz.
Ha?
Aa, özür dilerim.
<clears throat>
Hı? İyi misin?
Evet evet, sadece biraz yorgun hissediyorum.
Odana gidip dinlen istersen.
Tamam, sonra görüşürüz.
Biraz yorgunmuş.
Hı?
Ha? Bu ses de neydi? Aa, cam kırılmış. Görevlilere haber vermeliyim. Ha? Teneke kafalı. Tosi, duyuyor musunuz?
Hala konserdeyiz İbi.
Teneke kafalılar otelde. Bir tanesi de peşimde.
Olamaz. İzimizi bulmuşlar.
Hemen konser salonu girişinde buluşalım.
Geliyoruz. İbi, iyi misin?
İyiyim.
Sayıları kaç?
Bilmiyorum. Ben sadece bir tanesini gördüm.
Sadece bir tanesi atlatmak kolay.
Kalabalık gelmişlerdir.
Hemen yıldız yumruğuna gidip otelden ayrılalım.
Vagona binelim. Limana daha çabuk ulaşırız.
Oh, teneke kafalılar bizi burada bulamaz. Güvendeyiz.
Şimdilik güvendeyiz diyelim.
Buraya da gelecek değil ya. <laughs>
Aa!
Gelmiş olamaz değil mi?
Yok canım. Teneke kafalılar sadece basit komutları uygulayabilir. Dur, koş, ateş et. Öyle tırmanmak filan onların işi değil.
Evet evet gelmemiştir. Hem zaten bir teneke kafalı bu kadar yükseğe çıkamaz ki. <laughs> Anne gelmiş.
Sakin olalım. Durağa gelir gelmez koşmaya başlayın.
Yaklaşıyoruz. Hazır olun. Şimdi ne tarafa?
Teneke kafalı ortalıkta görünmüyor ama her an karşımıza çıkabilir. Bu taraftan.
Hayda! Spor salonuna gelmişiz. Umarım başka bir çıkışı vardır.
Bakın, halatlardan tırmanıp balkona ulaşabiliriz.
Kubucu. Kubu.
Hadi hoppa hızlı tırman.
Sen halatı sallamazsan daha hızlı tırmanacağım.
Yo, ben sallamıyorum ki.
Ee, kim sallıyor peki?
Olamaz. Teneke kafalı.
Dur, ne yapıyorsun?
Hoppa, pumba, buraya atlayın.
Hoppa, acele et.
Geldim, geldim. Pumba, tut beni.
Sana bir sürprizim var teneke kafalı. Sert bir düşüş olacak.
Bu şimdiye kadar gördüğüm en yetenekli teneke kafalı. Hareketlerini gördünüz mü?
Onlardan beklenemeyecek kadar çevikmiş doğrusu.
Kaydıraklar. Bunları kullanalım. Limana çok az yolumuz kaldı.
Ha, ah. Kaydırak diyordun. Hazır fırsatın varken keyfini çıkar.
Hoppa!
Ne var Pumba?
O arkamızda.
Yok daha neler. Bu teneke kafalı amma da inatçı çıktı.
Vokiler, çabuk olun.
Bir yolunu bulup kaydırağın yönünü değiştirmeliyiz.
Hı? Hı? Buralarda bir yerlerde kontrol ünitesi olmalı. Hah, işte orada.
Yaklaşıyor.
Yaklaşsın yaklaşsın. Birazdan uzaklaşacak nasıl olsa. <laughs>
Hoppa, oyalanma.
Oyalanmıyor. Bizi şu çılgın robottan kurtarıyor.
Hoşça kal teneke kafa. Zorku'ya benden selam söyle.
Vokilerin Vokisi hoppa ona gününü gösterdi.
Hmm.
Sizin teneke kafalı robotlarınız varsa bizim de hoppamız var. <laughs>
<laughs> Ne yaptım ki canım?
Güzel hareket ama onu durdurmaya yetmeyecektir.
Hı hı.
Devam edelim.
Anlaşıldı kaptan.
Anlaşıldı kaptan.
Ayla, motorları çalıştır. Kalkış için hazırlan. Kalkış dizisi başlasın.
Otel kontrol. Yıldız yumruğu kalkış için izin istiyor.
Anlaşıldı Yıldız Yumruğu. Liman kalkış için elverişli. Yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederiz otel kontrol.
Şansa bak. kırk yılın başı tatil yapalım dedik, o da burnumuzdan geldi.
Ümitsizliğe kapılma hoppa. Bir gün geri dönüp tatilimizi yaparız.
Doğrusu ben Baldiyar'da tatil yapmayı tercih ederim.
Şöyle zaman adasının kumsalında, güneşin altında limonatalarımızı içerken... A, o da ne?
Ha?
Kubu.
Pumba, zemin plakalarının vidalarını kontrol etmiş miydin?
Daha dün ettim.
Ee, o zaman...
Ha?
Ha?
Ah.
Bizi takip etmiş.
Kubucu, yer çekimi kapanı. Kubu.
Durun, buna gerek yok.
Hı? Yanlış mı duydum yoksa bu teneke kafalı konuştu mu?
Bana da öyle geldi ama onlar konuşamazlar ki.
Ben de duydum.
Hı?
<clears throat> Affedersin, bize bir şey mi söyledin?
Evet, Gubucu'nun bunu yapmasına gerek yok dedim.
Kubu.
Nasıl yani? Bizi anlıyor musun?
Anlamıyor gibi mi görünüyorum?
Seni Zorku mu gönderdi?
Hayır, Doktor V yolladı.
Doktor
Doktor
Doktor V mi?
V mi?
Bey.
Ayrıca size iletmemi istediği bir mesaj var.
Merhaba çocuklar. Şu an sizi göremiyorum ama çok şaşırdığınıza eminim. <laughs>
İyi ama...
Siz sorulara başlamadan önce size her şeyi anlatayım. Asteroitten kaçarken bu teneke kafalıyı etkisiz hale getirip yanıma aldım ve onu biraz geliştirip yeniden programladım.
Hmm, atlayıp zıplamalarından ne kadar geliştirdiğini gördük.
Doktorun konuşmasını bölmeden dinlemeye ne dersin Pumba?
Yok daha neler. Laf bile çarpıyor bu robot.
İsmini de ilk konuşan teneke kafalı olduğu için T N K bir koydum.
T N K bir mi?
Hmm.
<laughs> Bu ismi çok sevdim.
T N K bir size vereceğim görevlerde yardımcı olmak için özel bir yazılımla donatıldı.
Bunun Zorku'nun numarası olduğundan şüpheleniyorum.
Son olarak aklınıza bunun Zorku'nun bir numarası olduğu ile ilgili şüphe gelecektir. Sizi temin ederim ki T N K bir bizim tarafımızda. Bunu zamanla göreceğinizden eminim.
Hah, aldın mı cevabını?
Hı?
Unutmadan T N K bir, galaksi geçidinin yerini bulmada çok önemli bir role sahip. Ona iyi bakın. Yeniden bir araya gelene kadar hoşça kalın.
Kubu.
Demek artık ekibin bir parçasısın. Şöyle bakalım, yedi kere dokuz kaç eder?
Aa, aa.
Zekamı bununla mı test ediyorsun?
Şey, aklıma ilk o geldi de.
Pumba, zorlama istersen. Baksana bu robot oldukça hazır cevap.
Fark ettim, doktor onu oldukça iyi programlamış.
Evet, aramıza hoş geldin T N K bir.
Hoş bulduk. Birlikte bir sürü sorunun üstesinden geleceğimize eminim.
Peki bizi Sonsuzluk Oteli'nde korkutmak zorunda mıydın?
<laughs> Niyetim korkutmak değildi. Doktor V dikkat çekmeden size yaklaşmamı söylemişti. Sanırım gizlilik üzerinde biraz çalışmalıyım.
Hah şöyle, bize bunlarla gel.
Ne demek istediğini anlamadım.
Söz konusu olan gizlilikse, Vokilerin Vokisi Hoppa'nın sana öğreteceği çok şey var demektir.
Geçmişte Hoppa'nın gizlilik konusunda yaptıklarını hatırlasanıza. <laughs>
Ehem. Onlara aldırış etme dostum. Gel biraz yalnız konuşalım da sana işin inceliklerini anlatayım.
Yandık. Teneke biri de kendine benzetecek.